Evet, değerli Art TV izleyenleri, bu gölge izdüşümlerini ve onların değişimini ve gün be gün hareketini takip etmeye bugün de devam ettik. Ve ben de şöyle bir kanaat hasıl olmaya başladı ki gün be gün dahi takip edildiğinde bir günün gölge hattını diğerinden ayırt etmek bu gibi mütevazı bir düzenekle 7 santimlik bir çubukla dahi mümkün oluyor ve benim gibi gözü az gören bir kişi bile bir çizgiyi diğerinden, bir günün çizgisini ertesi günkü çizgisinden ayırt edebiliyor orada. Şimdi bu fikirle düşündüğümde henüz medeniyetlerin ilk çağında çeşitli fenli cihazların olmadığı, henüz icat edilmediği dönemde bile meraklı kişiler ısrarla bunları deneyerek bir yıl boyunca ölçü almış olsalar, mesela o zaman belki kağıt yoktu ama papirüs vardı mesela. Papirüsün üzerine ölçü almış olsalar, papirüs yoksa bile üzerine işaret alınabilecek bir metalden yapılmış, üzerinde iz çıkarmaya elverişli bir metalden levhayı böyle bir kaideye serip bunun üzerine tatbik ettikleri bir çubuğun gölgesini mütalaa etmiş olsalar ve bunu bir yıl boyunca ısrarla ve itinayla yapsalar, her bir günün çizgisini ayrı bir çizgi olarak isimlendirmiş olsalar ve mesela şöyle bir tasavvurda mesela bir yılın başı kabul edilecek ekinokslardan birini, muhtemelen bahar ekinoksunu esas alarak o çizgiden başlayarak çizgileri çizmiş olsalar sabit bir konumdan. Şimdi gölge hattının yeniden bahar ekinoksuna vardığı ve çizginin çizgiyi taklit ettiği gün itibariyle bir umumi sayım yapmış olsalar, biz bu levhaya kaç tane gölge hattı çizgisini çizdik diye saymış olsalar, bir yılın süresini gün cinsinden hesap edebilirlerdi. Böyle bir hesap o dönemde eğer yapılmamış idiyse muhtemelen o ilk çağın Çok büyük bir bilimsel keşfi olabilirdi. Bir yılın süresini gün cinsinden tam sayı olarak bulma teşebbüsü. Bu belki o günün şartlarında bir Nobel ödülünü hak edecek bir bilimsel başarı olabilirdi. Şimdi böyle bir şey yaptıklarına dair çeşitli kronolojilerde ve tarihlerde atıflar vardır. Yanılmıyorsam Sir Isaac Newton kronolojisinde Mısır'daki Osiris rahiplerinin böyle bir sayımı ve hesabı yaptıklarını ve bunu böyle bir altından yapılmış, altın metalinden yapılmış bir levhanın üzerine işaretleyerek dairevi bir kaidede yapmış olduklarına dair bir bilginin verildiğini ben hatırlıyorum. Şimdi bakmam lazım. Şimdi böyle bir şeyin yapılabilir olduğu ve bunun için de öyle fazla yüksekçe dikili taşlara falan gerek olmadığı, 7 santimlik bir çubukla dahi gün doğusuna bakılı bir vaziyette güneşin irtifa kazandığı vaziyetlerde gün be gün gölgelerin çizgileri, hatları birbirine paralel mi olduğu, yakınsar mı, ıraksar mı olduğuna dair nüanslar diyebileceğimiz teferruat diyelim. Bu gibi geometrik teferruatların dahi ayırt edilebildiğini buradan görmemiz mümkün. Muhtemelen eğer bu çubuğun yüksekliği daha fazla olsa daha belirgin ayrıntılar da gözükebilir ama 7 santimlik bir gölge veren çubukla veya gnomonla dahi bunlar ayırt edilebilmektedir. Eğer ki her gün ölçü alınmış olsa veya ölçü alınamayan günler de sanki ölçü alınmış gibi çizgileri tasvir etmeden çizgi olarak, temsili olarak sayılmış olsa ekinoksların çizgisinin, yani bahar ekinoksunun, bir yılın bahar ekinoksunun diğer yılın bahar ekinoksuna eriştiği gün itibariyle bir çizgi sayımı yapılmış olsa yılın süresini gün cinsinden hesap edebilirler. Bence bunda yapılamayacak bir durum yoktur. Dolayısıyla en eski çağda dahi Kadim medeniyetlerde eğer böyle bir usulü biliyorlarsa, ki Mısır'da bildiklerini biliyoruz, belki Hindistan'da, Çin'de, artık nerede yapıyorlarsa, hatta Amerika medeniyetlerinde de bile olabilir. Eğer böyle bir unsuru, böyle bir usulü biliyorlarsa böyle bir astronomik hesabı kolaylıkla yapabilirlerdi. Hatta bilimsel kuramları kafi ölçüde gelişkin olmasa dahi güneşin gökteki görünürde kat ettiği yörüngelerin ayrıştığını oradaki iz düşümlerinden de anlayabilirlerdi ve bunu yorumlayabilirlerdi. Gerçi güneş merkezli bir kainat modeli, bir kuram olmadan tabii görünürdeki şeyler yine insanları yanıltabilirdi. Yeri merkezde kabul ederek diğer gök cisimlerinin ya kürelerin devindiğine dair fikri ön yargı tabii kırılmadan ve ciddi bir kuram geliştirilmeden bunları yine de yorumlamaları zor olurdu. Ama bu gibi şeylerle, basit bazı gözlemlerle böyle bir sayımı ve süreyi ölçmeleri ve bunu geometrik olarak belki de yorumlamaları mümkün olabilirdi. Dolayısıyla aslında bugün bile modern insana pek çok unuttuğu şeyi öğreten böyle bir sisteme hakikaten hayran olmamak mümkün değil ve ben şöyle düşünüyorum. Eğer bütün geometri kitapları veya matematik kitapları diyelim yok olmuş olsa, bilginler ölmüş olsa, bilgiler unutulmuş olsa bunları yeniden üretmenin ve Philosophia Naturalis, yani hikmeti tabiiye usulleriyle yeniden üretmenin bir yöntemi olarak dahi böyle bir yöntem karşımızda duruyor. Noktadan çizgiye, çizgiden bir düzlemde ona göre tarif edilen çizgilere, noktaların ve çizgilerin birbiriyle münasebetlerine ve düzlem geometrisini bilhassa, düzlem geometrisini ve belki matematiğin ve aritmetiğin bazı esaslı kaidelerini buradan üretmek ve türetmek mümkün olabilirdi.